Sağ olun. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ee, Allah şifa versin hepimize inşallah.
Köylere, ilçeye ama bayan çalışan olmayan yerlerde oralara biz destek veriyoruz. Aynen.
Güzel. Buradan tüm kadınlarımızı bu taramaya iştirak etmeye, araçlar köylerine geldiği zaman e, gelip taramalarını yaptırmaya davet edelim. Geldikleri zaman bu hediyeleri de kendilerine takdim edelim. Anlaşıldı. İlimizde bir projeyi başlattık. Şifa projesini başlattık. Hemen karşımızda gördüğümüz aracı öncelikle temin ettik. Bir hayırseverimizin bu konuda desteği oldu. Yine içine son teknolojiyle donatılmış mamografi cihazını da yerleştirdik. Bildiğiniz üzere Sivas coğrafyası kırsal kesimi geniş bir il ve kırsal kesimde yaşayan vatandaşlarımız maalesef şehirde yaşayan, merkezde yaşayan vatandaşlarımız kadar şanslı değil. Bizim amacımız kırsal kesimde yaşayan vatandaşlarımızın ayağına da bu tarama hizmetini götürmekti ve geldiğimiz noktada tarama sayılarımızın ciddi şekilde arttığını görüyoruz. yüzde yüz kırk sekizlik bir artış söz konusu. Bu yıl için sadece söylüyorum. Bu yıl yapmış olduğumuz taramalarda üç yüz seksen dört kişiye şüpheli tanısı konuldu ve yirmi sekiz kadınımız da meme kanseri teşhisiyle tedavi altına alındı veya tedavileri başladı. Bu hem erken teşhis şu açıdan önemli, hem devletimize kanser hastalarının maliyetini azaltıyor, hem de kadınlarımız erken teşhis sayesinde kanser hastalığı ilerlemeden bu kanser tedavisine de başlamış oluyor. Tebrik ediyoruz.